Defne her sabah olduğu gibi en sevdiği kafeye gidip kahvesini içti ve sandviçini yedi. Hesabı ödedikten sonra kafeden çıktı. Birkaç dakika sonra geri döndü.
Oh no!
Endişeli görünüyordu çünkü cüzdanını unutmuştu. İlginçtir ki cüzdanı hiçbir yerde bulamadı. Olayı bildirmek için polisi aradı. Kimse kafeden ayrılmamıştı. Yani polis geldiği zaman hırsız hala dükkandaydı. Polis herkesi sorgulamaya başladı. Kasiyer Ceren, Defne'nin kafenin müdavimi olduğunu ve onu uzun zamandır tanıdığını söyledi. O yüzden cüzdanını asla çalmazdı ve Defne ödeme yaptıktan sonra cüzdanı görmemişti. Aydın şehre ilk defa gelmiş olan bir turistti. Kafeye meşhur çöreklerini tatmak için geldiğini söyledi. Cüzdanı görmediğini iddia etti. O sırada ne tür çörek yiyeceğine karar vermekle meşguldü. Hayri de bir mağazanın çalışanıydı. Oraya kahve almaya geldiğini söyledi. Cüzdanı görmemişti çünkü kahvesine süt koyuyordu. Sizce cüzdanı kim çaldı? Mağaza çalışanı Hayri çaldı. Yoksa Hasan mı demeliyim? İsim etiketini gördünüz mü? İçeceğini sipariş ederken adını yanlış söyledi. Ayrıca kahvesine süt koyduğunu söylediği halde kahvesinde hiç süt yok. Cemre gelecek vadeden bir oyuncuydu ve o gün büyük bir müzikalin seçmelerine katılacaktı. Zamanında orada olmak için evden sabah erken ayrıldı. Fakat notalarını yanına almayı unuttuğu için arabayla geri döndü.
Oh no!
Eve girince ev arkadaşının yerde baygın yattığını gördü. Yanında bir hemşire duruyordu. Cemre'ye ev arkadaşının zehirlendiğini söyledi. Neyse ki bayılmadan önce ambulansı arayabilmişti. Cemre bir terslik olduğunu hemen anladı. Ev arkadaşına yardım ettiği için hemşireye teşekkür etti ve ona bir bardak su içirmesini rica etti. Hemşire kabul edince hemen mutfağa koştu ve polisi arayarak "Evimde sahte bir hemşire var. Ev arkadaşımı zehirledi ve onu soymaya kalktı" dedi. Cemre bunu nasıl anladı? Eve geldiği zaman kapıda ya da sokakta ambulans görmemişti. Bildiği kadarıyla sağlık görevlileri taksi tutup gelmiyordu. Hemşirenin tuttuğu ilk yardım çantasının aralık olduğunu fark etmişsinizdir. Cemre'nin oda arkadaşının takısı çantadan sarkıyordu. Aylin ve Berrin internet fenomenidir. Fakat paylaştıkları şu son fotoğraflara bir bakın. Size göre bu kadınlardan hangisi daha zengin?
Elbette Berrin daha zengin. Fotoğrafının aldığı beğenilere bakın. Tam 27.907 beğeni almış. Diğer taraftan Aylin'in aldığı beğeni sayısı sadece 9837. Berrin'in çok daha fazla takipçisi olduğuna göre milyonlar kazanıyor olmalı. Ayşe babası dışında herkese bir hediye almıştı. Herkesin ne istediğini biliyordu ama babası pek konuşkan bir tip değildi. Teknolojiyle arası çok iyi olmadığı için daha önce internetten hiçbir şey satın almamıştı. O yüzden gizlice bilgisayarına girse bile alışveriş sepetine kaydedilmiş ürünler bulamayacaktı. Fakat küçük defterine listeler yapmayı severdi ve Ayşe oraya bakarak ne istediğini bulacağını emindi. Defterine bakmak için gizlice babasının çalışma odasına girdi. Defteri hiçbir yerde bulamadı. Çalışma masasının çekmecesi de kilitliydi.
Uh-oh.
Anahtarı odada aradı ama bulamadı. Tam o sırada kitaplıkta duran iki kitaba tutturulmuş iki not kağıdı dikkatini çekti. Birinci not bir psikoloji kitabına yapıştırılmıştı ve üstünde S548-7 yazıyordu. İkinci not bir dedektif romanına tutturulmuştu. Onda da S213-20 yazıyordu. Ayşe notların ne anlama geldiğini hemen anladı. Ne yapması gerektiğini tahmin edebiliyor musunuz? Birinci kitapta sayfa 548'i açıp o sayfadaki 7. kelimeyi bulmalıydı. Sonra ikinci kitapta sayfa 213'ü açıp 20. kelimeyi bulacaktı. Bulduğu kelimeler masanın ve altındaydı. Kız hemen masanın altına baktı ve çekmecenin anahtarını masaya tutturulmuş halde buldu. Cem işten geç saatte çıkmış evine doğru yürüyordu. Aniden biri başına vurup onu kaçırdı. Uyandığı zaman kendisini küçük bir odada buldu. Kaçmaya çalıştı ama kapı büyük bir asma kilitle kilitlenmişti. Cem anahtarı bulmaya çalıştı fakat içeride bir şey yoktu. Odada tuhaf görünen demirleri olan bir pencere vardı. Birdenbire bir şeyi fark etti. Bu da onun anahtarı bulmasını sağladı. O şeyi siz de görüyor musunuz? Demir çubuklardan biri diğerlerinden farklı. İşte anahtar o. Gamze dolunay olan bir gecede ormanda kamp yapıyordu. Gece yarısından sonra ateşte marshmallow kızartırken korkunç bir uluma duydu. Ormanda bir kurt adam vardı ve yiyeceklerin kokusu sayesinde Gamze'nin çadırını bulmayı başarmıştı.
Uh-oh.
Neyse ki kurt adam geldiği zaman Gamze çadırında değildi. Çünkü çoktan kaçmıştı. Bir ağacın arkasına saklanıp yaratığın kızarttığı marshmallowları yemesini ve çadırını parçalamasını izledi. Kurt adam gün doğmadan önce gidince Gamze çadırına geri döndü ama her şey mahvolmuştu.
Uh-oh.
Ne yiyecek ne de su kalmıştı. Cep telefonunun şarjı bitmişti. O yüzden kimseyi arayamadı. Ormanda dolaşmaya başladı ve kısa süre sonra bir cadının evine rastladı. İçeri girince cadıyı ve başka bir kadını gördü.
Gamze cadıdan kendisini eve göndermesini istedi. Cadı ona tek bir koşulla yardım etmeyi kabul etti. Kız kardeşinin adını tahmin ederse Gamze'yi evine gönderecekti. Tahmin edemezse onu bir kurbağaya dönüştürecekti. Gamze cevabı biliyordu. Ama nasıl? Cadının kız kardeşinin boynunda kurt adamın taktığı kolyenin aynısının olduğunu fark etmiş miydiniz? Gamze fark etti. Kolyede bir isim yazılı. Efsun. Zehra bir güvenlik görevlisine gidip spor çantasının kayıp olduğunu bildirdi. Dans kardiyo dersinden sonra kadınlar tuvaletine gittiğini söyledi. Saçını düzeltirken birisi arkadan yaklaşıp onu itmişti. O yüzden çantayı kimin aldığını görememişti. Güvenlik görevlisi tuvaletin kapısını gözetleyen güvenlik kamerasının görüntülerine bakmayı reddetti. Hatta rapor bile tutmadı. Neden? Zehra saçını düzelttiğini söyledi. O sırada aynaya bakıyor olmalıydı. Gerçeği söylüyor olsa arkasındaki kişiyi aynadan mutlaka görürdü. Demek ki Zehra büyük olasılıkla onları dava edebilmek için yalan söylemişti. Neyse ki güvenlik görevlisi son derece zekiydi. Küçük bir kasabada birkaç kadın kayboldu. Cemil Durmaz ve onun polis ekibi kadınları aylardır arıyordu ama nerede tutulduklarını bulamamışlardı. Bir gün Serra koşuya çıkmıştı ve eve başka bir yoldan dönmek istedi. Eski bir kulübenin yanından geçerken bodrum katından çığlıkların geldiğini duydu. Hemen Cemil Durmaz'ı arayıp bildirdi. Cemil ve ekibi olay yerine gelip baskın yaptı. 3 kadın buldular. Hepsi aylardır bodrum katında kilitli olduğunu söylüyordu. Fakat Cemil birinin yalan söylediğini anladı. Birinci kadın adının Tülay olduğunu ve bodrum katında en az 8 ay geçirdiğini söyledi. İkinci kadın adının Hande olduğunu ve neredeyse 5 aydır orada olduğunu iddia etti. Üçüncü kadın onlara adının Asuman olduğunu ve yaklaşık 3 aydır orada olduğunu anlattı. Kimin yalan söylediğini bulabilir misiniz? Asuman doğruyu söylüyor. Ona bir bakın. Giysileri kirli, saçları yağ içinde. Dip boyası gelmiş. Belli ki uzun süredir gün ışığı görmemiş. Aynı şeyler Hande için de geçerli. Ama bir de Tülay'a bakın. Temiz görünüyor ve giysileri yepyeni. Saçı ve makyajı yeni yapılmış gibi duruyor. Demek ki yalan söyleyen o. Deniz yaz tatilini büyük bir uzay tesisindeki bir bilim kampında geçirdi.
Yaz tatili bitip okul başlayınca bilim kulübündeki arkadaşlarına kamp maceralarını anlattı. Onlara tesiste gizli bir oda bulduğunu söyledi. O odada da bir zaman makinesi vardı. Makineye girip gerçekten işe yarayıp yaramadığını görmek için test etmek istedi ve bazı düğmelere bastı. Makine gerçekten çalışmıştı. Zamanda yolculuk yaptı. Nikola Tesla, Chuck Berry ve Kral Aragorn gibi tarihi isimlerle konuşabilmişti. Fakat arkadaşlarından biri hemen ona yalancı olduğunu söyledi. Deniz'in bunların hepsini uydurduğunu nasıl anlamıştı? Deniz gerçekten zamanda yolculuk yapmış olsa bile Nikola Tesla ve Chuck Berry ile konuşabilirdi ama Kral Aragorn'la tek kelime edemezdi. Çünkü o bir roman kahramanı.